Herkese merhabalar. Bu falımızda Oğlak Burcu'nun Ekim ayı kahve falını yorumlayacağım sizin için. Burcunuz Oğlaksa veya da yükselen burcunuz Oğlaksa bu videoyu izleyebilirsiniz. Bütün burçları yorumluyorum astrolojik sıralamayla. Hepsini tamamladıktan sonra aşk açılımlarına da başlayacağım bu arada arkadaşlar. Ekim ayı tarot açılımlarını yapmıştım. Ekim ayı kahve fallarını da tamamlıyorum. E, bu sıralamayla gidiyorum. Sonrasında aşk açılımlarıyla devam edeceğim. Bu arada burcunuzun Ekim ayı tarot açılımını izlemediyseniz eğer bitiş ekranında Oğlak Burcu'nun videosunu paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca ilk kez karşılaşıyor olabilirsiniz. Belirttiğim gibi burçlara özel kahve ve tarot falı ve bunun haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı, ayrıca aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Hemen hatırlatmalarımı yaptıktan sonra sizler için şöyle fincanınızı açalım bakalım. Evet, pek bir şey akmadı zaten. Evet, şöyle hemen sizlere de göstereyim. Ve yorumunuza başlayalım. Evet. Öncelikle temiz bir enerji görüyorum. Bir sıkıntıyı savmak gibi aslında. Ekim ayına girerken, şu an Ekim'in başındayız. Böyle bir üstünüzden bir yük kalkması, hafiflemek ya da bir sıkıntının etkisini azaltmak ya da eskisi kadar düşünmemek gibi bir şey olabilir mi? Yani mesela bir şeyi çok kafanıza takarken bir anda artık umursamamaya başlamak gibi. Sanki böyle bir hissin sizi rahatlatması söz konusu. Bir de düşüncelerinizi azalttığınızı görüyorum. Oğlaklar, o kadar yoğun bir düşünce, o kadar bir akış, kafanızın içerisinde kargaşa, sürekli bir şeyleri birilerine düşünmek ve bundan dolayı e, aklınızın sürekli karışık olması, bir şeyleri unutmak, odaklanamamak gibi durumlar yaşamışsınız. Ve diyor ki şimdi onu üstünüzden atıyorsunuz. Çünkü düşüncelerinizi bir set çekmek diyeyim ya, ben niye bu kadar çok şey düşünüyorum ki deyip sanki bir önem sırasına göre, öncelik sırasına göre sizin için sadece önemli olan şeyleri zihninizde tutup diğerlerini böyle bir atmaya mı karar verdiniz? Sanki oğlaklarda böyle bir şey olmuş. Yani e, size yük olan şeyleri fark edip onları zihninizden, aklınızdan, hayatınızdan çıkartmak gibi bir takım kararlar bakın size Ekim ayında bir rahat bir enerji, bir temizlenme enerjisi veriyor. Bunu söyleyebilirim. Evet. Şöyle diyeyim. Kendinize yeni sınırlar çizeceksiniz. Birazcık saygısızlık fark ettiğiniz konular oldu mu? Yani kimse nerede durması gerektiğini bilmiyor. O yüzden bu çizgileri ben çekmek zorundayım. Hani o metrolarda vardır ya, sarı çizgiyi geçmeyin diye. İşte o nedir? O sınırı belirlemek. Yani oradan sonrasını geçerse tehlikeli çünkü. Biz üstümüze düşeni yapalım, onu söyleyelim. Çünkü bunlar biz bu çizgiyi çekmezsek anlamaz şeyi de var. Bir, bir taraftan üstümüzden sorumluluğu da atmak var. İşte burada diyor bunu yaşıyorsunuz aslında. Ben söylemezsem nerede durmaları gerektiğini bilmiyorlar dediğiniz için e, böyle bir sınır çizmek, mesafeli olmak gibi bir tavrınız olabilir.
Ve ben sizin her yere silah doğrulttuğunuzu görüyorum oğlaklar. Çevrenizden çok mu fazla tehdit algılıyorsunuz acaba? Çok savunma e, mekanizmanız gelişmiş olarak görünüyor. Yani çok fazla e, savunmada olacaksınız bu ay. Ekim ayı boyunca. Yani sanki size bir söyleyen bin işitecek. Yani burada şu var. Herkese ağzının payını vermek, lafını sakınmamak gibi bir durumunuz söz konusu. Evet, sakin bir döneme girmiş bulunuyorsunuz. Bir de kafa dinlemek, sessizlik, uzaklaşmak. Bakın yani bu üstünüzdeki o sanki kafanızdaki düşüncelerle bir sıkıntının gitmesi sizi sanki genel anlamda da bir rahatlatmış. Sessizliğe çekilmek dediğimde daha az bilgi vermek kendi hayatınızla ilgili çevrenize. Bunu yaşayacaksınız. Ve bir masanın etrafında üç kişi oturuyorsunuz. Üç kişi böyle bir şeyleri konuşmak, karara bağlamak, ortak bir fikir birliğine varmak, yani bir kararı üç kişi vermek gibi sanki böyle bir şeyiniz olacak. Bu özellikle aile içinde olabilir ya da üç kişi bilmiyorum bir ortaklık içerisindesinizdir ya da fikir almak istediğiniz kişiler olabilir kendi yapacağınız eylemlerle alakalı. Böyle bir durumda söz konusu olabilir özellikle Ekim ortalarına doğru. Şimdi hatalı bir işlem veya da harcama yaptınız mı Eylül ayında? Çünkü paraya dair konularda bu sebeple birazcık tekrar gözden geçiriyorsunuz bu şeyleri. Yani diyorsunuz ki bir şeyler ters gidiyor ya da işte harcama dengesini kuramıyorum veya işte bir önceki aya göre daha fazla sıkışır mıyım acaba bu ay? Bakın belki de sıkışmayacaksınız ama hani olur ya bir şeylerin fazla kaçtığını fark etmek gibi oğlakların bir disiplini var ve burada diyorsunuz ki biraz fark etmeden bir şeyleri e, düşünmeden yapmış olabilirim ya da işte dozajını arttırmış olabilirim. O yüzden biraz daha tedbirli davranacağınızı görüyorum maddi konularda. Bu arada maddi konularda bir sıkıntıya işaret etmiyor aslında. Fakat yine de bir tedbirli olmak isteyebilirsiniz. Daha stabil giden bir maddi durum görüyorum ben. Yani Eylül ayından çok da büyük bir fark olmayacak açıkçası Ekim ayında da maddi konularla alakalı. Ama şu olabilir, aynı maddi durum mesela Eylül ayında canınızı sıkarken Ekim ayında canınızı sıkmayabilir. Ama aynı, aynı miktarda paranız vardı o ayda da bu ayda da işte böyle bir durum, biraz bakış açınız değişebilir diyebilirim. Evet, yardımınıza ihtiyaç duyan biri Ekim'in ikinci, ilk iki haftasında diyeyim daha doğrusu, birinci veya ikinci haftasında özellikle yardımınıza ihtiyaç duyabilirler. Yani ben bir kişi dedim ama birden fazla kişi de olabilir. Sanki bir destek, hani bunun çağrısı yapılıyor gibi size. Bu var. Temiz bir yolunuz çıkmış. Ekim ayında bir yere gitmeyi düşünüyor musunuz bilmiyorum ama bir davet alabilirsiniz belki birisinden. Bir teklif olarak size sunabilirler böyle bir şeyi.
Bir konuda keyfiniz mi kaçmıştı oğlaklar? Tekrar o kaçan keyfiniz yerine geliyor, bunu görüyorum. Ya bazen de şu olur, bazen aynı kişi canımızı sıkar ve aynı kişi keyfimizi yerine getirir. Ya da şu da olabilir. Aman ben buna mı canımı sıkıyorum farkındalığı da gelebilir. E, artık aynı değeri atfetmemek e, gibi bir durum da olabilir. Aynı kişiye veya aynı olaya. Böyle bir şey var. Evet arkadaşlar, zaten olan fakat sizin haberiniz olmayan güzel bir gelişmeyi duyacaksınız. Ekim'in üçü, on üçü, yirmi üçü gibi üçlü vadelerinden bahsediyor. Yani bu şundan bahsediyor. Evet, güzel bir gelişme ama bu zaten yeni olan bir şey değil. Bu olmuş zaten. Siz yeni duyuyorsunuz ama duyunca sevineceksiniz. Böyle bir güzel gelişmenin haberini almak durumundasınız. Ve bir sarılma var arkadaşlar. Barışma, kavuşma, bir araya gelme gibi bir durumu anlatıyor. Ay ortasında birisiyle sarılmanız var. Yani bu e, flörtöz bir durum da olabilir. Hani birisiyle e, tam olarak bir ilişki başlatma veya ayrıysanız, küsseniz e, barışmak gibi bir durumda söz konusu olabilir. Bilemiyorum ama böyle bir duruma işaret ediyor. Ve tabağınıza geçiyorum. Oğlaklar, tabağı, tabağı görüyorsunuz değil mi? Ben hiç bu kadar tertemiz bir tabak uzun zamandır baktığım hiçbir falda görmedim. Şu anda şaşkınım gerçekten. O kadar temiz ki. Öncelikle şunu yorumlamak istiyorum. Hane içinizi görüyorsunuz. O kadar temiz, o kadar aydınlık ki. Hane içinde bir sıkıntı yok. Varsa da var olan sıkıntılar olduğu için belki stabil alışılagelmiş. Ekstra bir sıkıntı, stres yaratacak bir durum yok ve siz hiç etkilenmeyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Yani ailevi konularda çok fazla canınızın sıkılmayacağı bir ay olacağını söyleyebilirim. Çünkü hane enerjisi bir temiz görünüyor burada e, açıkçası. Ve bir sevinç gözyaşınız şöyle resmen uzun uzadıya akıyor arkadaşlar. Yani aynı konuda peşi sıra gelecek haberler olabilir. Ay boyunca olabilir. Aynı konuda birbiri ardına gerçekleşen gelişmeler gibi duygusal bir konudan bahsediyorum. Böyle bir duruma işaret ediyor. Evet. Sadece şunu söyleyeyim, duygu geçişleriniz yoğun olabilir arkadaşlar. Yani bu ay duygusal bir denge kuramayabilirsiniz. Bakın bir hüzünlü bir mutlu gibi. Şimdi burada ben daha çok temiz bir enerji görüyorum. Oğlakların hiç olmadığı kadar aslında pozitif olduğunu gösteriyor. Fakat şey var. Yeni, sanki bu yeni verilmiş bir kararın yansıması olduğu için duygu dengede duramayabilir gibi. Yani şimdi siz, ben bundan sonra bu tarz meselelere üzülmek istemiyorum. Benim artık meselem bu. Bunlar hiç umurumda değil. Bakın bu kararı verdiniz mi? Verdiniz. Çok güzel. Fakat bu kararı verdiğiniz anda gerçekten umursamamanız çok düşük bir ihtimaldir. Umursarsınız ama umursamamaya çalışırsınız. O da size duygu olarak hani başlarda bir duygusallık katabilir. İşte bunun gibi bir durum. E, netice itibariyle e, elde ediyorsunuz istediğiniz gibi ama bir duygusal olarak o denge biraz zorlanabilirsiniz.
Bir de karşılaştığınız zorluklara çok da modunuzu düşürmeyeceksiniz. Etkilenmemek ve ne yapacağını çok iyi bilmek gibi bir durumunuz aslında devreye giriyor. Çünkü siz bir konuda ne yapacağınızı gerçekten iyi biliyorsanız eğer o noktada sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü zaten e, biliyorsunuz yani evet burada bir zorluk var ama ben nasıl mücadele edeceğimi biliyorum. Beni yıldıramaz bu e, diyerek gerçekten böyle bir şey. Bu arada bakın bir de hüzün gözyaşı, e, duygu geçişini buradan bahsettim işte. Demin sevinç gözyaşınız vardı, şimdi hüzün gözyaşınız var. Ee, yeni kararlar alıp yeni uygulamaya geçmek, e, o iyileşme dönemi dediğimiz işte o da acı verir insana. Hani bunun duygu geçişi olabilir. Ama şunu söyleyeyim, hani o gözyaşı, hüzün ya da mutsuzluk dediğimiz şey sizin üstünüzde uzun süre kalacak bir durum değil. Çünkü bu ay gerçekten sanki yeni kararlar almışsınız. Yeni bir sayfa açmak gibi. Ben başka biri olacağım. Artık önemsemeyeceğim, umursamayacağım, kendi işime bakacağım gibi kararlarınız devrede. Bunu gösteriyor. Ve ne var biliyor musunuz? Ee, Oğlaklar. Niye koç diyecektim neredeyse dilim sürçtü arkadaşlar. Size karşı tavırları yüz seksen derece değişecek insanlar var. Bakın iyi bakın. Bir anda olumluya dönüşü fark edeceksiniz. Yani baktı ki sizi sindiremeyecek. Baktı ki sizden beklediği o tavrı almıyor. Mesela bazı insanlar vardır herkesle aşağılayarak konuşur. Size de aynısını yaptığında siz ona haddini bildirirseniz o geri kalan herkesle aşağılayarak konuşurken size karşı öyle konuşamaz. İşte bunun gibi de olabilir. Yani siz bir e, mesafe koymak diyeyim. Bundan sonra birazcık daha mesafeli olmaya mı karar verdiniz acaba? Yeni aldığınız kararlar arasında bu da var mı bilmiyorum ama e, net bir şekilde bunu göreceğinizi söylüyor. Bu arada haneden çıkan bir kadın görüyorum. Arkadaşlar siz kadınsanız eğer siz olabilirsiniz bu. Siz kadın değilseniz veya da kadın olabilirsiniz ama ailenizden birisi de olabilir. Evden bir kadının dışarı bir çıkışı var. Bir iş için gitmek olabilir. Bir e, bazen bir sebep olabilir. Hani e, bir şey vesile olabilir. Bundan dolayı da olabilir ama özellikle Ekim'in ikinci yarısında sanıyorum böyle bir gidiş var haneden bir kadının. Bunu görüyoruz. Bir de sizin bir nasıl desem uykularınızın düzene girmesi, bir kafanızın rahatlamasıyla sanki böyle bir bedenen bir o yorgunluğun geçmesi diyeyim ya. Hani bir iyileşmek gibi bir şey var. Gerçekten bir rahatsızlığınız varsa da iyileşebilirsiniz oğlaklar ama bu sanki daha çok stres seviyesinin azalması, duygusal olarak kendini rahatlatmayla gelen bir rahatlık gibi. Yani bir anda rüyalarınızın mesela bilinçaltınızın değişmesi, yani rüyalarınızın rahatsız edici rüyalardan çok güzel olumlu rüyalara dönmesi. Çok rahat bir uyku çekmek. Yani bu, bu buna dönün, dönmeniz var sanki. Bunu gösteriyor.
Bir de resmi bir yere gidebilirsiniz. Bir kravat çıkmış arkadaşlar. Yani iş görüşmesi gibi bir şey olabilir veya resmi bir makamda bir işiniz olabilir. Bilemeyeceğim ama Ekim'in ortaları veya ikinci yarısında olma ihtimali daha yüksek gibi görünüyor. Bunu görüyorum. Evet. Oğlaklar bu ara pek yanınıza yanaşamayacaklar sanki ya. Ben Ekim ayında insanların sizden çekindiğini görüyorum açıkçası. Hep böyle bir hani atarlı giderlisiniz ama şey de değil. Birine laf sokma derdiniz yok. Sanki şey gibi hani derler ya, yaptınız yaptınız burama kadar getirdiniz, artık ben kendimi bırakıyorum. Ee, yeni bir ben ortaya çıkıyor. Size madem öyle bu yüzümü görmek istiyorsunuz. Böyle bir şey mi oldu acaba? Böyle bir insanların sizi fazlaca bunalttığı, çok üstünüze geldiği, sizi sinir ettiği, bundan dolayı da artık kimseye taviz vermemek gibi bir karar aldınız. Çünkü burada hep böyle bir elinizi kolunuzu sallayarak gidiyorsunuz. Ama sizin hak ettiğiniz muamele buydu. Ben size zamanında boşu boşuna böyle müsamaha göstermişim gibi hep böyle bir tavrınız var. Her yerde böyle bir duruşunuz görünüyor. Kısaca bunu söyleyeyim. Evet. Şimdi hane içine alınacak bir yani eşya mı desem arkadaşlar, bir şey var sanki ya da hanede e, bozulacak, tamir edilecek bir şey olabilir. Bilmiyorum ama hane içiyle ilgili uğraş, tadilat ya da e, bir şeylerin yeriyle oynanması gibi bir durum söz konusu. Bunu gösteriyor. Ve bir de son olarak oğlaklar, burada ufak ufak taşlar var. Yani o kadar çekiniyorlar ki sizden. Eleştiri yapmaya ya da bir şeyleri yapmaya çekindikleri halde kendilerini de tutamıyorlar ama bunu çok böyle dikkat çekmemek adına çok yumuşatarak yapacaklar. Ama siz hiç görmüyorsunuz bile. O kadar minik ki taşlar, umursamayacaksınız bile. Eleştirilere de kulak asmayacağınız bir dönem olarak yansımış kısaca. Son olarak bunu da söyleyerek Oğlak Burcu'nun Ekim ayı kahve falını burada noktalıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.